Sabah hiç uyandığın ve yataktan kalkma düşüncesinin bile imkansız geldiği oldu mu? Yapacak işlerin, yerine getirmen gereken sorumlulukların olduğunu biliyorsun. Ama görünmez bir güç seni yatağa bastırıyor. Ne kadar uyuduğunla hiç alakası olmayan derin, açıklanamaz bir bitkinlik hissediyorsun. Ve bu hisle birlikte suçluluk da geliyor. Kendine tembel olduğunu söylüyorsun. Daha fazla iradeye, daha fazla disipline ihtiyacın olduğunu düşünüyorsun. Belki başkaları bile sana bunu söylemiştir. Peki ya bu his bir kusur değilse? Ya aslında tembellik değilse? Efsanevi psikolog Carl Jung bu konuda derin bir şey keşfetti. Bu karşı konulmaz durma, hiçbir şey yapmama arzusunu hissettiğimizde bunun bir zayıflık işareti olmadığını buldu. Bu, en derininden gelen güçlü, acil bir mesajdır. Ruhundan gelen bir mesaj. Kendini verimsiz olduğun için, sahip olman gerektiğini düşündüğün enerjiye sahip olmadığın için suçlamış olabilirsin. Ama bu yerinde kalma isteği, bu sözde tembellik, ruhunun derinliklerinde meydana gelen çok daha önemli bir şeyin belirtisi olabilir. Bu videoda ruhunun senden neden durmanı istediğinin gerçek nedenini keşfedeceksin. Sana hangi acil mesajı göndermeye çalıştığını öğreneceksin. Ve en önemlisi, bu sinyali hayatını tamamen dönüştürmek için nasıl yorumlayacağını anlayacaksın. Çünkü savaştığın bu his, en büyük tekamülünün başlangıcı olabilir. Her şeyi değiştirebilecek tam bir bakış açısı değişikliğine hazırlan. Modern dünyamız, bizi durmanın bir günah olduğuna, dinlenmenin zayıflar için olduğuna ve üretken olmamanın bir karakter zafiyeti olduğuna inandırdı. Bedeli ne olursa olsun devam etmemiz, durmadan koşturmamız, çabalamamız öğretildi. Ama Carl Jung, devrim niteliğinde bir gerçeği ortaya çıkardı. Bazen bir insanın yapabileceği en önemli şey, kesinlikle hiçbir şey yapmamaktır. Çünkü bazen ruh, kendini yeniden organize etmek için kapanmaya ihtiyaç duyar. Jung bu sürece ruhsal kuluçka adını verdi. Şöyle düşün, ruhun güçlü bir bilgisayar ve şu anda devasa bir sistem güncellemesi yapmaya çalışıyor.
Bunu yapmak için geçici olarak çevrim dışı olması gerekiyor. Gerekli olmayan tüm arka plan programlarını durdurması gerekiyor. Yaşadığın deneyimler, edindiğin yeni içgörüler, henüz işlemediğin duygular, tüm bunların bütünleşmesi gerekiyor. Ve bu çalışma o kadar yoğun ki normal faaliyetlerin tamamen durdurulmasını gerektiriyor. İşte bu yüzden bedenin çoğu zaman bilinçli zihninden çok daha önce bazı şeyleri bilir. Uzanma, hareketsiz kalma arzun bir başarısızlık işareti değil, derin bir bilgeliğin işaretidir. Bedenin hayatında temel bir şeyin değişmesi gerektiğini ilk hisseden yerdir. O uyumsuzluğu hisseder. Yaşama biçiminin gerçekte dönüştüğün kişiyle artık uyum içinde olmadığını anlar. Yatağına doğru o güçlü çekim düşmanın değil. O ruhunun ilk savunma hattıdır. Seni artık sana ait olmayan bir yolda ilerlemekten korur. Şimdi ruhunun neden böyle güçlü bir mola istediğinin 5 temel nedenini keşfedeceğiz. Her birini anlatırken dikkatle dinle ve hangisinin kendi deneyiminle rezonansa girdiğini gör. Bu, kendini bir kalıba sokmakla ilgili değil, iç dünyanın seninle konuşmak için kullandığı özel dili anlamakla ilgili. Yorgunluğunun ardındaki nedeni belirlemek, gerçek dönüşüme ve yenilenmiş enerjiye doğru atılacak ilk kritik adımdır. Birinci tür, uyumsuzluğun getirdiği bitkinlik. Bu, ruhsal yorgunluğun ilk ve belki de en yaygın türüdür. Mevcut faaliyetlerin için hiç enerjin kalmadığında ortaya çıkar. Çünkü bu faaliyetlerin dönüştüğün kişi için artık hiçbir anlamı yoktur. Carl Jung, dış hayatımız, işimiz, ilişkilerimiz, günlük rutinlerimiz, içsel gerçeğimizle artık eşleşmediğinde ruhun basitçe işbirliği yapmayı reddettiğini açıkladı. Sanki greve gitmiş gibi. Ruhun diyor ki, artık sen olmayan bir şeye bir gram daha enerji vermeyeceğim. Bu, kağıt üzerinde iyi görünen ama içi boş ve anlamsız hissettiren bir hayat yaşadığında hissettiğin o derin bitkinliktir. Bu, rol yapmaktan, başkalarını memnun etmeye çalışmaktan, en derin benliğinin artık inanmadığı şeyleri yapmaya kendini zorlamaktan kaynaklanan tükenmişliktir.
İkinci tür, işlenmemiş yasın getirdiği bitkinlik. İkinci tür yorgunluk, işlenmemiş bir kaybın ağırlığını taşıdığında ortaya çıkar. Bu kaybın bir sevdiğinin ölümü olması gerekmez. Bir ilişkinin sonu, bir iş kaybı, asla gerçekleşmemiş bir hayal, hatta geride bırakmak zorunda kaldığın eski bir versiyonunun ölümü bile olabilir. Jung, yas tutma sürecinin muazzam miktarda ruhsal enerji tükettiğini ve günlük aktiviteler için geriye çok az şey bıraktığını keşfetti. Yatakta kalma isteğin, ruhunun sana dur ve gideni onurlandır deme şeklidir. Geçmişin yasını doğru bir şekilde tutmadan yeni bir gelecek inşa edemezsin. Üçüncü tür, duygusal yüklenmenin getirdiği bitkinlik. Bu üçüncü tür, etrafındaki dünyaya karşı oldukça hassas olan insanlar için yaygındır. Başka insanlardan, haberlerden veya çevrenden çok fazla duygu emdiğinde meydana gelir. Jung, bazı insanların duygusal birer sünger gibi olduğunu tespit etti. Farkında bile olmadan başkalarının stresini, kaygısını ve acısını emerler. Sonunda sana ait olmayan duygularla o kadar dolarsın ki, geri çekilme ve kendini izole etme ihtiyacı hissedersin. Sessizlik içinde yatakta uzanmak, ruhunun kendini arındırmak için çaresiz bir girişimidir. Ruhun diyor ki, çok fazla yük taşıyorum. Kendimi sıkıp arındırmam ve kendi enerjimi yeniden bulmam gerekiyor. Dördüncü tür, bir hayat geçişinin getirdiği bitkinlik. Dördüncü tür yorgunluk genellikle büyük bir hayat geçişinin ortasındayken ortaya çıkar. Belki kariyer değiştiriyorsun, yeni bir şehre taşınıyorsun, uzun süreli bir ilişkiyi bitiriyorsun veya orta yaş gibi yeni bir hayat evresine giriyorsun. Jung bu durumu arafta olmak olarak adlandırdı. Artık eskiden olduğun kişi değilsin ama henüz olacağın kişi de değilsin. Derisini değiştiren bir yılanı düşün. Bu süreçte inanılmaz derecede savunmasızdır ve yeni derisi hazır olana kadar saklanması gerekir. Ruhun da aynı şeyi yapıyor. Seni derin bir değişim döneminde korumak için dünyadan geri çekiyor. Bu tembellik değil. Bu hayati bir kendini koruma içgüdüsüdür. Beşinci tür. Engellenmiş yaratıcılığın getirdiği bitkinlik.
Beşinci tür, doğal yaratıcı enerjin bastırıldığında ortaya çıkar. Jung için yaratıcılık sadece resim yapmak veya yazmak değildi. Ruhun temel yaşam gücüydü. Eşsiz özünü dünyada ifade etme dürtüsüydü. Bu enerji kullanılmadığında rutin, korku veya sana dar gelen bir hayat tarafından engellendiğinde öylece yok olmaz. İçeri döner ve depresyona, kayıtsızlığa ve derin bir uyuşukluk hissine dönüşebilir. Ruhun feryat ediyor, yaratıcı potansiyelimi önemsiz şeylere harcamayı bırak. Yorgunluğun o enerji tamamen durgunlaşmadan önce gerçek benliğini ifade etmenin bir yolunu bulman için acil bir çağrıdır. Artık hissettiğin yorgunluğun türünü tanıyabilirsin. Bir sonraki ve en önemli adım, dinleme sanatını öğrenmektir. Ruhun sana bir sinyal gönderiyor ama onu nasıl tercüme edeceksin? Bu derin yorgunluk hissini bir bilgelik ve rehberlik kaynağına nasıl dönüştüreceksin? Carl Jung sadece sorunu tespit etmekle kalmadı. En derin benliğimizden gelen bu mesajları yorumlamak için özel, güçlü teknikler geliştirdi. Öncelikle savaşmayı bırakmalısın. Bu en önemli adım. O, hareketsiz kalma arzusunu hissettiğin an, ilk içgüdün muhtemelen ona direnmektir. Onu tembellik olarak etiketlersin, suçlu hissedersin ve kendini üretken olmaya zorlarsın. Ama bu hisse karşı savaştığında, kendi içsel bilgeliğine karşı savaşıyorsun. Kendini suçlamak yerine bir dahaki sefere olduğunda radikal yeni bir yaklaşım dene. Ona teslim ol, bende ne sorun var diye sormak yerine farklı bir soru sor. Ruhum bana neyi göstermeye çalışıyor? Bu basit bakış açısı değişikliği daha önce kendini yargılamanın kilitlediği bir iletişim kapısını açar. Ardından Jung'un aktif imajinasyon adını verdiği ve bizim ruh günlüğü pratiğine uyarlayabileceğimiz güçlü bir egzersiz önerdi. Uzanıp hiçbir şey yapmama isteği seni sardığında yanına bir kağıt ve kalem al. Uzan, rahatla ve sadece yazmaya başla. Aklından geçen her şeyi hiçbir filtre olmadan, hiçbir yargı olmadan yaz. Mantıklı olmak zorunda değil. Rastgele bir anı, vücudundaki bir his, bir şarkıdan bir dize, işle ilgili bir hayal kırıklığı olabilir. Jung, ruhun genellikle bu bilinç akışı aracılığıyla iletişim kurduğunu keşfetti.
Sayfada rastgele düşünceler yığını gibi görünen şey, daha sonra geri okuduğunda genellikle derin kalıpları ve gizli gerçekleri ortaya çıkaracaktır. Bu dinginlikte otururken, ister günlük tutuyor ol, ister sadece sessiz kalıyor ol, Jung kendine sorman için 3 temel soru oluşturdu. Bu sorular, ruhundaki belirli kapıları açmak için tasarlanmış anahtarlar gibidir. Birinci soru. Kendimi neyden korumaya çalışıyorum? Yorgunluğun bir kalkan olabilir. Belki de seni çok fazla şey talep eden bir işte tükenmekten, zor bir ilişkinin duygusal acısından veya yüzleşmeye hazır olmadığın bir gerçekle yüzleşmekten koruyordur. İkinci soru. Hayatımda artık bana hizmet etmeyen ne var? Bu soru seni bir envanter çıkarmaya teşvik eder. Bu, artık büyüdüğün bir inanç, seni tüketen bir arkadaşlık, bir zamanlar doğru gelen ama şimdi bir kafes gibi hissettiren bir kariyer yolu olabilir. Ruhunun enerji sağlamayı reddetmesi, genellikle bir şeyleri bırakma zamanının geldiğinin bir işaretidir. Ve üçüncü soru. Hangi yeni ben doğmaya çalışıyor? Bu, hepsinin en güçlü sorusudur. Yorgunluğun sadece eski bir şeyi bitirmekle ilgili olmayabilir. Yeni bir şeye yer açmakla ilgili olabilir. Ruhun daha otantik, daha yaratıcı, daha uyumlu bir versiyonunun büyümesi için alanı temizliyor. Bu soruların cevapları nadiren düzgün, mantıklı cümleler olarak gelir. Hisler olarak, zihninde parlayan imgeler olarak veya birdenbire ortaya çıkan ani aydınlanma anları olarak gelirler. Anahtar onları alabilmek için gereken sessiz alanı yaratmaktır. Bu bizi Jung'un keşfettiği çelişkili bir gerçeğe götürür. Bazen kesinlikle hiçbir şey yapmamak, yapabileceğin en güçlü ve en üretken eylemdir. Sürekli hareket talep eden bir kültüre karşı bir başkaldırı eylemidir. Kendi doğal dinlenme ve yenilenme döngülerini onurlandıran derin bir kendini sevme eylemidir. Mesajı anlamak bir şey. Ama bu eylemsizlik dönemini gerçek bir yeniden doğuşa nasıl dönüştüreceksin? İşte burada pasif anlayıştan aktif dönüşüme geçiyoruz. Carl Jung, bu ruhsal kuluçka dönemlerinin sadece hayata verilen aralar değil, yeni bir hayatın dövüldüğü atölyeler olduğuna inanıyordu.
Bu, ruhun simyasıdır. Yorgunluk ve kafa karışıklığının kurşununu, berraklık ve amacın altınına dönüştürme süreci. Öncelikle dinlenmeni bilinçli bir ritüele dönüştürmelisin. Suçluluk ve yenilgi duygusuyla yatağa yığılmak yerine bu duruma niyetle girmeyi seçebilirsin. Jung buna aktif mola adını verdi. Bir dahaki sefere o çekimi hissettiğinde sadece ona teslim olma, onunla etkileşime geç. Kendine de ki, ben tembel değilim. Ruhsal bir kuluçka dönemine giriyorum. Ruhumun iyileşmek ve yeniden organize olmak için bu zamana ihtiyacı var. Belki yumuşak bir battaniye veya sessiz bir müzikle rahat bir alan yaratabilirsin. Mesele, eylemi bilinçsiz bir kaçıştan, derin bir öz bağlantı kurma pratiğine dönüştürmektir. Bu, hayatından kaçmak değil, dinlenme kılığına girmiş derin bir meditasyondur. Kendine suçluluk duymadan bu bilinçli molayı verdiğinde olağanüstü bir süreç başlar. Jung, bu kuluçka dönemlerinden sonra insanların sadece biraz daha iyi hissetmekle kalmadığını, genellikle önemli dönüşümler geçirdiğini gözlemledi. Sanki ruh, bu sessiz zamanı kişiliği içeriden tamamen yeniden yapılandırmak için kullanıyor. Bir kişi olarak yatabilir ve derin bir dinlenme döneminden sonra başka biri olarak uyanabilirsin. Artık işine tahammül edemeyeceğini aniden fark eden biri. Yıllardır onu tüketen bir ilişkiyi bitirme cesaretini nihayet bulan biri. Şimdi takip etmeye mecbur hissettiği gizli bir tutkuyu keşfeden biri. Yeniden doğuş budur. Eski motivasyonları ve toleranslarıyla eski benliğin sessizlikte çözülür ve daha otantik bir benlik ortaya çıkmaya başlar. Ama bu çok önemli bir soruya yol açar. Kuluçka döneminin ne zaman bittiğini nasıl anlarsın? Tekrar harekete geçme zamanının geldiğini nasıl bilirsin? Ruhun seni tahmin yürütmeye bırakmaz. Jung, dinlenme döneminin doğal bir sona yaklaştığını ve yeni bir enerjinin doğmaya hazır olduğunu gösteren net sinyaller belirledi. İlk olarak, rüyalarının daha canlı, daha anlamlı veya daha sık hale geldiğini fark edebilirsin. Bilinç dışı zihin, ilerlemesini genellikle rüyalar aracılığıyla iletir.
İkinci olarak, uzun zamandır yapmak istemediğin şeyleri yapmak için hafif, zorlamasız bir arzu hissetmeye başlarsın. Bu, yürüyüşe çıkmak gibi küçük bir şey veya yeni bir proje hakkında bir heyecan kıvılcımı hissetmek gibi büyük bir şey olabilir. Bu enerji, geçmişin telaşlı, yapmak zorundayım üretkenliği gibi hissettirmeyecek. Doğal hissettirecek, yerden fışkıran bir pınar gibi. Ve üçüncü olarak, genellikle hayatın hakkında ani bir içgörü, derin bir berraklık anı yaşarsın. Uğraştığın bir sorunun cevabı zihninde tamamen oluşmuş bir şekilde belirebilir. Bunlar sistem güncellemesinin tamamlandığının işaretleridir. Yeni enerji zorlaman gereken bir şey değildir. İçinden yükselmeye başlayacak ve seni sonraki adımlarına yönlendirecektir. Peki bu dinlenme ihtiyacı insan olmanın bu kadar doğal ve bilge bir parçasıysa neden bu kadar yanlış hissettiriyor? Ruhunu dinlemenin bu basit eylemi neden bizim için bu kadar inanılmaz derecede zor? Cevap, genellikle içsel hayatımızın ihtiyaçlarına tamamen zıt bir dünyada yaşıyor olmamızdır. Carl Jung, modern toplumun derin bir ön yargısı olduğunu açıkladı. Yapmayı olmaktan çok daha fazla değerli bulur. Değerimizi üretkenliğimizle, başarılarımızla, bir günde ne kadar çok şey başarabileceğimizle ölçer. Bize küçük yaştan itibaren değerimizin dışsal olduğu öğretilir. Ama Jung, en büyük dönüşümlerin, en parlak fikirlerin ve insan bağlantısının en derin anlarının telaşlı eylemlerden doğmadığını keşfetti. Onlar, sessiz tefekkür dönemlerinden, olmaktan, dünyanın hiçbir şey yapmamak olarak küçümseyebileceği anlardan doğar. Tarih boyunca büyük sanatçılar, bilim insanları ve filozofların hepsinin yaratıcı tembellik dönemleri, daha derin bir bilgeliğin ortaya çıkmasına izin vermek için dünyadan geri çekildikleri anları vardı. Bu nedenle hiç durmayan bir dünyada durma cesaretine sahip olmak devrimci bir eylemdir. Sürekli üretkenlik talep eden bir kültürde ruhunun döngülerini onurlandırmak, derin bir kendini sevme ve başkaldırı eylemidir. Jung, en bilge insanların en meşgul insanlar olmadığını söylerdi. En bilge insanlar, dünyanın gürültüsünün üzerinde kendi iç seslerini duyabilmek için ne zaman duracaklarını, ne zaman hareketsiz kalacaklarını bilenlerdir. Gerçek yönün bir yapılacaklar listesinden gelmediğini anlarlar. Sadece dinginlikte danışılabilen derin, içsel bir pusuladan gelir.
Bu bizi temel bir gerçeğe getiriyor. Jung, dinlenmenin ruhun kutsal bir hakkı olduğuna inanıyordu. Tüm görevlerini tamamladıktan sonra kazanılacak bir lüks değildir. Bir zayıflık işareti veya ahlaki bir başarısızlık değildir. Zihinsel, duygusal ve ruhsal sağlığını korumak için temel ve derin bir gerekliliktir. Dinlenme ihtiyacını onurlandırdığında hayatta başarısız olmuyorsun. Kim olduğunun özünü onurlandırıyorsun. Carl Jung'un keşfettiği, bu andan itibaren hayatını değiştirme gücüne sahip olan nihai gerçek şudur. Uzanma isteğin sorun değil. O, çözümün ta kendisi. O, sonsuz bilgeliğiyle ruhunun sana artık hizmet etmeyen bir hayattan seni korumasıdır. O, ruhunun, bilinçli zihninin henüz hayal bile edemediği bir dönüşüme seni hazırlamasıdır. Bu yüzden bugünden itibaren o güçlü, ağır hareketsiz kalma arzusunu hissettiğinde yeni bir yanıt dene. Onu suçlulukla karşılamak yerine şükranla karşıla. Ruhuna sana baktığı için teşekkür et. Seni koruduğu için teşekkür et. En derin gerçeğinle yeniden bağlantı kurabilmen için seni durmaya zorladığı için teşekkür et. Ruhun tembellik istemiyor. Gerçeği istiyor. Gerçekte kim olduğunun gerçeğini, gerçekten ne istediğinin gerçeğini ve gerçekten yaşaman gereken hayatın gerçeğini ve bazen o gerçeği nihayet duyabilmek için tüm dış gürültüyü kapatıp sadece hareketsiz kalman gerekir. Eğer bu video sana dokunduysa, eğer nihayet anlaşıldığını hissettiysen, yorumlara ruhum konuşuyor yaz. Ve bunu kendini insan olduğu için suçlamayı bırakması gereken bir tanıdığınla paylaş. Kanala abone ol, çünkü psikolojinin derin bilgeliğini tercüme etmeye devam edeceğim. Böylece çok daha az suçlulukla daha otantik bir hayat yaşayabilirsin. Unutma, bazen yapabileceğin en üretken şey, kesinlikle hiçbir şey yapmamaktır.